Yemyeşil bir ormanda papağanlar ve bilgeliğiyle tanınan baykuşların yaşadığı bir ağaç vardı. Papağanlar, neşeyle şarkılar söylerken baykuşlar geceleri ormanın gizemlerini keşfederdi. Bir papağan, baykuşlarla dost olmanın geceyi keşfetmek için iyi bir yol olabileceğini düşündü. Diğerleri çekindiyse de biri cesurca teklif sundu. Baykuşlar teklif karşısında şaşırdı ama papağanların samimi tavırları hoşlarına gitti. Baykuşlar, "Öğrenmek istediğiniz ne varsa sorun," dedi. Papağanlar gündüz şarkılar söylerken, baykuşlar geceleri gördükleri yerleri ve sırları anlattı. Bu dostluk, ormanın hayvanları arasında dayanışmayı artırdı. Papağanlar ve baykuşlar, farklı yaşam döngülerine rağmen birbirlerinden çok şey öğrendiler. Diğer hayvanlar da bu dostluktan ilham alarak farklılıklara saygıyı öğrendi. Fable, birbirimizi tanımanın ve anlayışla yaklaşmanın dostluğu güçlendirdiğini anlatıyor. Birlikte yaşamanın güzelliğine vurgu yapıyor.